P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci dersimizde, e, karşı tarafın I P adresini, e, nasıl alabileceğimizi öğreneceğiz. Aynı zamanda bilgisayarımız üzerindeki tüm I P etkinliklerini, istatistiklerini görüntülemeyi öğreneceğiz bu dersimizde. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu netstat komutu ile yapacağız. E, fakat e, netstat komutunda bilmeniz gereken, yani bu netstat komutuna başlamadan önce bilmeniz gereken şey T C P arkadaşlar. T C P'nin açılımı Transmission Control Protocol demek arkadaşlar. E, sözlük açılımı ise şöyledir T C P'nin. E, gelişmiş bilgisayar ağlarında paket anahtarlamalı bilgisayar iletişiminde kayıpsız veri gönderimini sağlayabilmek için T C P protokolü yazılmıştır. Yani T C P protokolü kullanılır. Peki ne demek sizin anlayacağınız dilde? H T T P olsun. Şurada mesela P H P hocam H T T P, H T T P S olsun, F T P, S M T gibi, e, internet kullanıcıları açısından popüler protokollerdir bunlar. Hepimiz kullanıyoruz bu protokolleri. İşte bu protokoller veri aktarımını, veri aktarımını T C P sayesinde gerçekleştiriyor. T C P üzerinden veri aktarımı gerçekleştiriyor. Eğer T C P'deki T C P'de bir aksaklık olursa veri aktarımında da aksaklıklar meydana gelecektir. Peki dönelim asıl konumuza. Netstat nedir arkadaşlar? Netstat yazdığımız zaman C M D'de, netstat yazdığımız zaman, netstat, e, yazdığımız zaman arkadaşlar C M D'de, e, görmüş olduğunuz gibi etkin bağlantılar, bilgisayarımızın, bilgisayarımızın bağlantı, bağlandığı noktalar ve bilgisayarımıza bağlanan noktaları gösteriyor. Yani etkin T C P bağlantılarını görüntülüyoruz biz burada netstat yazdığımızda. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Ee, mesela chat programı yaptığımızda, e, T C P, e, yazacağımız kodla karşı taraftan, e, neyini, I P adresini öğreneceğiz. E, onun haricinde mesela, e, burada görmüş olduğunuz gibi yüz seksen sekiz yüz yirmi bir elli. Bu şu demek arkadaşlar. E, bu P H P hocamın I P adresi. Yani şu an P H P hocama bağlıyız. Establish ne demek arkadaşlar? Establish ne demek diye soracaksanız size, iki bilgisayar da birbirine bağlı. Yani P H P hocamın serverıyla benim bilgisayarım ne? Birbirine bağlı. Establish durumda. Peki, e, birkaç komut göstereyim. Diğer komutları P H P hocamda yazacağım arkadaşlar. Siz onları uygulayabilirsiniz. Mesela en basitinden arkadaşlar size göstereceğim. E, netstat, netstat tire n, tire n komutu, e, Da görmüş olduğunuz gibi e, neleri gösterdi? İstatistikleri gösterdi. Neleri gösterdi peki? Etkin T C P bağlantılarını görüntüler, ancak adresler ve bağlantı noktaları numarasal ve sayısal olarak ifade edilir burada. Ad konmaz burada arkadaşlar. Tabii ki bir öncekine çok benzedi bu. Mesela e, başka bir tane göstereyim komut. Netstat tire e komutunu göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi birazcık daha değişik şeyler çıktı. Peki bu netstat e komutu ne işe yarıyor derseniz, tüm etkin T C P bağlantılarıyla birlikte bilgisayarın bağlan, e, bağlı olduğu T C P ve U D P bağlantı noktalarını görüntüler arkadaşlar. Peki bunları siz kurcalayarak öğrenirsiniz. Benim bu derste asıl öğretmek istediğim komut arkadaşlar size, e, netstat, netstat hepsini P H P hocamda videonun altında yazacağım arkadaşlar. Tüm komutları. Netstat tire N B komutu arkadaşlar. E, netstat tire N B komutu ile bakın Firefox'ta ve Chrome'da yaptığım etkinlikler görünt-, e, görüntüleniyor. Benim bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir benim bilgisayarımı temsil ediyor arkadaşlar. Benim I P'm, yerel I P adresim. E, bu da karşı tarafın neyini gösteriyor? E, I P adresini bağlandım. Establish iki bilgisayarda birbirine bağlı. Yani şu an P H P hocamı da bağlayayım. Mesela, e, şu chat uygulamasında bir şey yazayım. P H P hocam chat uygulamasına girdim. Bir Chrome'da bir de, e, Firefox'ta açtım. Mesela, e, e, selamünaleyküm diyelim. S A. O da bize aleykümselam desin. Bakın şimdi arkadaşlar tekrar netstat N B yazdığımda, e, bakın, e, giden ve gelen I P adresi, e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir, e, görmüş olduğunuz gibi, e, bağlandı. E, karşı tarafın I P adresi ise görmüş olduğunuz gibi, e, yüz seksen sekiz, yani P H P hocamın I P adresini gösteriyor burada. Fakat, e, şu an, e, iki tarafta da, yani Chrome'da da Firefox'ta da ne yaptım? E, aynı bilgisayar üzerinde yaptığım için, yazdığım için bakın görmüş olduğunuz gibi Chrome'da da yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir kendi I P adresim gözüküyor. E, Firefox'ta da kendi I P adresim gözüküyor. Farklı bilgisayarlarda yazdığınız zaman, yaptığınız zaman bu işlemleri, e, farklı I P'ler göreceksinizdir. Bunu internet kafelerde veyahut da, e, arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz. Bakın netstat yazdığımda da benim nerelere bağlandığımı, e, görebilirsiniz buradan. Establish diyor. E, dediğim gibi bağlantılı. E, bunları size, e, söyleyeceğim arkadaşlar hepsini. E, ne işe yaradığını. Mesela close with diyor. Close, e, close with ne demek arkadaşlar? Uzak bilgisayar, e, e, uzak bilgisayar bilgisayarınızla olan bağlantıyı kapatıyor demek. Yani karşı taraftaki bilgisayar bilgisayarınızla olan bağlantıyı kapattığı anlamına geliyor bu. Yani P H P hocam server'ı biz bağlandıktan sonra bağlantı veri aktarımını kesti e, demek arkadaşlar. Evet, bu dersimizde bu kadar olsun. Siz farklı bilgisayarlardan e, deneyerek e, bu netstat komutu hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Tabii ki e, pratik yaparak e, daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu dersimiz burada bitsin. Bir sonraki e, bilgisayar sırları derslerimizde de e, daha e, güzel şeyler anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. E, mesela e, bir sitenin D N S adresini yönlendirmeyi ve e, nasıl yapılır bu gibi şeyleri öğretmeye çalışacağım. Evet, bu dersimiz burada bitsin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.